Ya ben izleyemedim. Nedir o hikaye? Okan'da böyle güzel bir şey olmuş. Enteresan bir atışma olmuş sonra.
Ya evet ama yani çok masumane şeyler bunlar tabii.
Evet.
Biz Okan'a çıkmıştık ilk başta hep beraber. Daha sonra işte ben orada bana şarkı söyler misin falan dedi. Ben de aa söylerim falan deyince ama yani ben normalde şarkı söylemediğim için bilmiyorum hani stüdyoda şarkı söylemek falan.
Ben seni söylerken dinledim mi dinlemedim mi bilmiyorum ama çok güzel bir ses tonun var.
Hani ton nedir?
Onu
Evet.
Canım
biliyorum yani.
Evet.
teşekkür ederim. Ondan sonra biz de Ahmet sağ olsun bana yardımcı oldu falan. Sonra da
Ben orkestra şefliği yaptım dönem.
Öyle mi?
evet.
Ha?
Ya bir ara detone oldu falan, orada kurtardık falan. Sonra 3 adam da gaza geldi falan, söyledi.
Tam da detone değil ben.
Okan ne oldu dedi.
Derken gaza geldim.
Biz bir hafta sonra aldık Seda'yı. Dedik ki
Bir dakika, Okan yayında sana detoneyi hatırlattı ama öyle mi?
Dedi ki hayır hayır böyle değil falan.
Bir şey de demedi, dalga geçmedi yani şimdi, Allah Allah.
Yok yok, daha değil mi? Onu söylemiyorum.
Evet evet dalga geçmedi.
yayına öyle geldi ses. Biz de bir hafta sonra 3 adam da ağırladık. Dedik ki bu geçen hafta olan şeyi düzeltmemiz lazım.
Evet.
Gel doğrusunu burada söyle.
Ama provalarda <laughs> hayır bak şu anda çok
Ama söyle sus.
Prova.
fenalar.
Seda'nın provası çok iyi. Canlıda bir şey oluyor.
<laughs> Neyi
Yani
Ne yapayım ya?
söyledin? Seda hangi şarkıyı söyledin? Üç adam.
Rihanna'dan bir şarkı söyleyeyim.
gerçekten çok güzel söyledi.
Rihanna'dan.
Aa!
Yok,
Yok canım.
Hadi.
yabancı sesi çok güzel.
Çok da zor şarkı söyledi abi yani.
Bir dakika.
Ya <laughs> lütfen şimdi burada böyle bir şeyle.
<laughs> Yok, yabancı şarkıları acayip söylüyor.
Yerli de zayıf.
Okan'da mı Rihanna'dan söyledin?
Yani.
Üç adamda mı Rihanna?
Hayır, üç adamda.
Bizde.
Okan'da neyi söyledin detone oldun?
Orada Dolanay'ı söylemiştim.
Dolanay.
Söylemeye çalışmıştım.
Dolanay, ay do.
Evet.
Onu mu söyledin?
Evet.
Peki sırf detone söyleyebiliyor musun? Öyle bir yeteneğin
Hayır.
Evet.
var mı yani?
Evet.
Evet.
Sırf detone söyleyebiliyorum. Hatta Selçuk da bana çok güzel bir sahne yazmıştı onunla ilgili.
Evet, o kolay. Sırf detone söyleme.
Tabii.
Ya Dolanay, ay Dolanay'dan Rihanna'ya geçiş de enteresan olmuş yani bu.
Evet.
Ben öyle kültür karmaşasıyım.
Gerçekten de.
Ortası yok abi.
Evet.
Potpourri yaptı zaten.
Şarkıyı...
Ya bir kısa bir şey.
Madonna çocuğu ama Gebze'de büyümüş falan.
Ben duymadım. Ne?
Madonna çocuğuyum ama Gebze'de büyüdüm falan.
Gebze'de büyümüş.
Babam tabii esnaf adam.
Sana bak sorulardan bir tanesi sana var bak, buradaki sorulardan bir tanesi.
Annem memur.
Gerçekten günlük hayatta da öyle bir erkek gibi bir yapısı var mı diyor yani dizideki gibi.
Hayır yok. Var mı?
Ha?
Yok değil.
<laughs> Yok değil.
Yok.
Dizi bitti, yeni işler yok.
Yok.
Yok yok yok.
<laughs>
Şu an çok efendi ve sakin görünmem.
<laughs> Bir ufak bir şey söyle ya.
Ne söyleyeyim?
Çok ufak.
Hayır, şu an detone
Bir ufak
Vallahi.
olabilirim.
söylersin Seda.
Ne
Hadi
Evet evet.
söyleyeceğim?
Seda.
Seda, Seda, Seda.
Bence de.
Rihanna'dan gir, öbür taraftan çık hadi. Ayıp bir kuple ya.
Seda, benden tavsiye Rihanna'ya bir daha girme.
Bir şu kadar.
Bak beni gaza getiriyor burada.
Al mikrofonu eline, al mikrofonu eline.
Ne söyleyeceğim?
Evet, o.
Bu benim beyaz beyaz.
Hayır, Ahmet'le beraber söyleyelim. Murat da üçümüz.
Benim beyaz.
En sevdiğin
Ben...
Girdik bir işin içine, üçümüz o zaman söyleyeceğiz.
şarkıyı söyle.
Hadi başla.
Tamam.
Hadi başlayalım. Başla.
Yuh. <laughs>
<laughs>
Daha
Evet.
Dolana
söylemedim.
Hadi yavrum girsene.
söyle işte ya.
Tamam, Dolanay'ı söylüyorum.
Dolana, ay dolana.
Haydi.
Bana veriyor hep ya. <laughs> Anana, hadi rezil etme bizi. Yarim vereyim. Söylesene yavrum.
Tamam, benim tonumdan giriyorum. Dolana, ay dolana, dolana,
Olmadı, olmadı.
Ama ben ne yapayım?
Ama kız daha bir şey söylemedi.
Kapat, kapat.
Söyleyemem. Daha söylemedim.
Kapat. Daha bu kadar yuhalıyorlar, daha ne söyleyeceksin?
Sen ayarladın değil mi?
Söyle Bir dakika, bir dakika. Şaka, şaka bir tarafa, vallahi harika. Sen kendi tonundan gir. Kendi ses tonundan gir. O orkestrayı yuhalayalım.
Ya ama heyecanlanınca nasıl şarkı söyleyeyim
Sıkıntı yok.
Ama kızın kafasını o kadar karıştırdı.
ki? Evet.
Yo yualadı, yok bilmem. En sevdiği şarkıyı söylesin, siz de karışmayın.
Evet.
Evet ya.
Karışmayın.
Evet.
Neyse bize ne sorup duruyor kız?
Siz de yuhalama.
Tamam biz çıkalım.
Ama Dolunay'ı
Çıkalım mı Ahmet?
Sanki ben müzisyenim.
Dön sen bize dön, bize bize.
söyleyeyim bari o zaman.
Dolan ne güzel şarkılar söylüyor.
Seda bize dön. Söyle. Bak ikimize bak.
Neyi?
<laughs>
Ben de heyecanlanıyorum.
Yapma yapma, rezil olursun, rezil olursun, rezil olursun.
Devlerin aşkı hayır.
Girme o topa.
Sen heyecanlanmaya yer ara.
Tamam, Dolunay'ı söyleyeyim bari.
Söyle abi. Söyle.
Ama biraz yani ya of şimdi ne yapacağım?
Hay Allah.
Telefon bağlantısı yok mu?
Heyecan, heyecan.
Tamam, Dolunay'ı söylüyorum.
Doğanay söyle. Evet.
Hayır.
Neyi söyleyeyim?
Hadi herkes arkasını dönsün.
Bir dakika.
Bir Ajda'dan Majda'dan öyle bildiğimiz
Herkes...
Devlerin aşkını
Sezen Aksu'dan.
Tamam.
söylesene yavrum.
Hayır dur, o olmaz. Tamam, Ajda'dan söyleyeyim, evet.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Tamam, onu söyleyeyim.
Kimden?
Bir dakika arkadaşlar, ben bir kere zaten şarkı söylemiyorum, oyuncuyum
Evet.
O rahatlığım var, evet.
biliyorsunuz. Evet, o yüzden yani lütfen biraz bana
Sıkıntı yok.
Diye aldı bak.
destek olmanız lazım.
Tamam.
Bravo!
Bravo.
Sağ olun.
Bu.
Tamam, Ajda'dan söyleyeyim.
Bu.
Siz de yardım edin.
Tamam.
<clears throat> Sardı korkular.
İşte bu.
Ama bak geliyor yavaş yavaş.
Gelecek yıllar.
Dur.
Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar.
Evet.
Evet işte bu.
Güzel.
Hadi bak.
Sonra
Devam.
Unuttum sözünü.
Gözlerimde canlanırken.
de canlanınca yaptığın haksızlıklar.
Yaptı. Döndüm bak.
Güçlendim. Her şey bambaşka olacak. Döndüm bak. Geldim şimdi. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledimdi. Seni ağlarken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden geri almak. Bütün ümidim de olmaz artık. Kapı açık, arkanı dön ve çık. İstenmiyorsun artık. Bir zamanlar sen de bana acımadın. Yalnız kaldım, yıkılmadım, ayaktayım. Oh, yaşadım, yaşıyorum. Başım yukarıda meydan okuyorum hayata ve sana. Döndüm kalmıyor aşka, barıştım bak hayatla. Başladım hey, hey yaşamaya, hey hey.
La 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 la. Bizi rezil etti.
Aferin.
Vallahi.
Birden nasıl attı kendini? Tabii canım.
Vallahi helal olsun. Tebrik ederim.
Gaza geldim.
Oldu. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde bunu başardım.
Dedim ki söyle bir Ajda şarkısı.
Vallahi gerçek.
Ya bizi gördün mü?
Ha?
La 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 diye kaldık biz.
Ajda şarkısı hayat. <laughs>
Abi bu nasıl çekingenlik?
Evet.
Ama sen evet kendini bir atasın varmış, kabul et.
Tonu yakalayınca kalktı ama tonu
Birden
Tabii tabii.
Onu
Evet.
Tonu
yakalayınca kalktım.
Evet.
yakaladığı anda ay, yani
Sizin sayenizde. Süper. Süper.
tonu bir yakalıyor, seyirciyi de yarıp gidiyor, anladın mı yani? Eve gidiyor. Çok iyiydi vallahi, helal olsun gerçekten.
Bir de tabii ekrandan dinlemek lazım.
Siz bir Ankara Türküleri albümü düşünmüyor musunuz hocam ileriden ileride?
Yok.
Hiç şarkı marka işine girmek istemiyor musunuz yani?
Yok.
Yok abi, bizim işimiz değil.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.